Bugünlerde herkes İsrail'in İran'a yeniden saldırma ihtimalinden bahsediyor. Size bu konuda birkaç nokta söyleyeyim. İran ile İsrail arasındaki gelecek savaş artık sınırlı ve olağan çarpışmalar değil. Mesele İsrail'in savunma sistemlerinin İran'ın son yanıtında ortaya koyduğu çok sayıda füze, insansız hava aracı ve hatta yeni ortaya çıkan İran silahlarıyla doygunluğa ulaşmasının onları çaresiz bıraktığıdır. Tel Aviv'de kilit soru bundan ibaret. Demir kubbe veya Davut'un sapanı gibi bir sistem birkaç dakika içinde yüzlerce atar karşısında ne kadar dayanabilir? İstatistikler açık. İsrail her bir müdahale için bazen on iki milyon dolarlık dört T A D füzesi fırlatmıştır. Yani sınırlı bir saldırıya karşı onlarca milyon dolarlık harcama. Ama İran ve müttefikleri çok daha düşük maliyetle bu rejimi bitmek bilmeyen bir koşuya zorlayabilirler. Bu da iş kızışmadan önce ekonomik yıpratma savaşı demektir. Bu arada Tahran hala tüm kartlarını açmış değil. Horemşehr beş, Horemşehr ailesine ait füzelerden biri olarak gayri resmi kaynakların varlığını bildirdiği ve on iki bin kilometre menzile sahip İran'ın kıtalar arası balistik füzesidir. Bu füzenin savaş başlığı iki tona, hızı ise Mach on altıya ulaşır. Kasım Basir füzesinin menzili bin üç yüz kilometre ve on metreden az hata payı vardır. İşgal altındaki toprakların herhangi bir noktasını hassas şekilde hedefleyebilir. Ya da Baver beş gibi yeni nesil intihar insansız hava araçları. Bunlar İran'ın ürettiği henüz operasyonel sahada kullanılmamış yeni silahlardır. Ve elbette İran'ın üretim durumunu belirsizlik içinde tuttuğu lazer topu ve enerji tabanlı sistemler gibi ortaya çıkan silahlar da var. Ya da sıfır günü için sakladığı gizli silahlar ki bunlar klasik savaş denklemlerini alt üst edebilir. Son soru şu. Milyar dolarlık İsrail sistemleri böyle saldırılara karşı dayanabilir mi? Şimdi savaş işgal altındaki toprakların kalbinde yaşanırken İsrailli vatandaşların böyle pahalı bir savaşa dayanma tahammülü olacak mı? Yoksa bu savaş bu rejimin siyasi varlığını sorgulamaya açacak bir dönüm noktası mı olacak?